Şimdi tekrardan da YouTube'a hi diyelim. Şöyle bir şeye bakmak istiyorum bir saniye. Mesela kaç dakika olmuş bu? 13 GB mı? Ne diyor oğlum la? Şunu sil abi. Alışamadığımız şey bu. Geç diğer bölümde, yani bir önceki bölümde de yapmaya çalıştığımız şey buydu. Alışmaya çalışmak. Hikaye oyunu, git depodan bir şey al, git sat, para geliştir, hikaye oyunu oyna ya da küçük indie oyunlar falan oyna. Şimdi FPS'e dönünce iyi afalladım ya. Bu asansör çıkıyor mu? Oğlum ne yapıyorum lan ben öyle? Kanka şuraya gir, ben kendimden korkuyorum. Lan. İkimizi buraya koydum. Gel kaldır abi, bak bize ne? Biz öldük kanka. Kanka. Aha. Sen neredesin oğlum? Dibimizde değilmiş de anlaşılan. Yani şu an yeni geliyor. Neyse ben de geldim hadi. Ben şu an kaç? Allah Allah. Ses alıyorum. Ha. Nereye gideceğim oğlum? Ha şuraya. Ha, bak vurgun diye işaretliydi. Doğru doğru doğru. Tamam şimdi hatırladım. Ben alttan gidiyorum. Lan. Oğlum bu kadar kolsuzluk olmaz Erol. Erol harbiden bu kadar kolsuzluk olmaz ama.
Biliyorum onları yukarıda gördüm. Aslında kaçmam lazım. Biraz inat ettim orada. Ya tamam geç, biliyorum nasıl öldüm ya. Bizimkine bak. Bak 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 bak. Biz burada vurgunu yaptık. Evet. Bizim takım iyi oynuyor abi. Ben kötüyüm ama. Niye patladı? Neyse. Hedefe odaklan. Kasayı nasıl alıyoruz? Kasayı alamıyoruz anlaşılan. Aşağıda kimse yok. Aşağı zaten niye atladıysam. Lan. Abi çok çabuk şarjörüm bitiyor ya. Ya da ben mi yanlış harcıyorum ki? Ya ben yanlış harcıyorumdur büyük ihtimalle de. Bir de ben o şeyi aldıktan sonra ne yapacağımızı hatırlamadım biliyor musun? Biraz da oyunu ben geriye attırdım şimdi. Takımın yeniden doğmasına varmış. Biz şimdi burada ne yapacağız? Ben darlıyorum biraz. Lan. Nerede bu göt veren?
Ananı sikeyim. Kafamın yanından geçti. O kesinlikle oradan gelmeyecek. İçeriden gelecek. Erol düzgün ateş et. Abi ben olayı çözeceğim. Gideceğim adamlara yardım. Duvara sıktım resmen ya. Oo. Hadi gidelim. Ne? Amına koyayım yani hani. Camı kırma V falan. Aa V'ymiş lan harbiden. Lan nereye gidiyorum? Vurgun yaptık zaten, kaçmam lazım. Aa şerefsiz. Geleceğini biliyordum ya. Kaçmam gerekirdi de. Öf. Vurgunu onlar mı yaptı? Ben çok mu sağ klik kullanıyorum ki bu oyunda ya? Şöyle normal tarasam. Aslında yakın mesafede böyle taramayı alışkanlık hale getirsem. Çok da bir şey değişmedi.
Kararsız kaldım. Eğilip adamı alıp başka yere götürüp canlandırayım mı? Yoksa şey mi yapayım dedim. Ateş mi edeyim dedim. İkisinin arasında kaldım. Yani anlaşılan bu oyunlarda ikisinin arasında kalmayacaksın abi. Biz hala birinciyiz diyecektim. Ağzımı açmadan geriden git, geriden git. Ve sanki oyunun ayak sesleri çift geliyormuş gibi hissediyorum. Ben onu aşağı çökertebil... Onu avradım. Ne oluyor oğlum? Yanlış yere mi attım? Lan? Hah. Biraz aşağıdan Ali Cengiz oyunları çevirmeye çalışıyorum. Hadi bakayım. Ah! Olmadı. Bak bu sefer biraz daha iyi oynadım. Edelim lan, güzel oynadınız yine, edelim.